Merhaba Bodrum Gündem takipçileri. Şu an Bodrum Belediyesi Meydanı'ndayım.
Arkadaşlar gerçekten teşekkür ediyorum. Sağ olun. Desteğe ihtiyacım vardı.
Şu an Bodrum Belediyesi Meydanı'ndayız. Deniz Özdaş işinden çıkarıldığını iddia ederek bir oturma eylemi gerçekleştiriyor. Tuttuğu pankartta da Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalci işimi gasp etti, işimi geri istiyorum yazısıyla birlikte şu anda bir eylem gerçekleştiriyor.
Hayırdır abi, sen niye çekiyorsun? Emir Demir'i mi kesiyor? Yani belediyenin bir de bildirmediği kalmıştı. Sağ ol, sen de sağ ol.
Arkadaşlar oturabilir miyim artık? <laughs>
Eylem sizin.
Öbür tarafındaki
altmış yaşında yürüyerek yapılmıyor, oturarak yapılıyor çünkü.
bir açıklama alalım abi ondan sonra.
Olur.
Mikrofon verelim.
Şimdi sendikacılar da gelecekler. İsterseniz sendikacılar da gelecek.
Yorulmuşsundur artık.
Sen oturabilirsin abi.
Otur otur.
Deniz Özdaş, sendikacı arkadaşlarını da beklediklerini, ondan sonra bir açıklama yapacaklarını belirtti. Şu anda oturma eylemine devam ediyor. Okuyacağı basın açıklamasını biz de şu an
Sizi zahmete sokmayayım dedim.
dağıtıyor.
Bir şeyler söyleyecek misin?
Teşekkürler.
Buyur abi. Basın bürosuna da lazımdır. Hocam teşekkür ediyorum. Hocam tanıyorsunuz değil mi?
Hayır.
Yiğit Günöksüz.
Tanıyorum. Evet, evet, evet.
Yiğit Günöksüz.
Evet, evet.
Hı. Ben de alabilir miyim? Ben de gazeteci.
Günaydın.
Ayhan merhaba.
Merhaba, günaydın. Ne, bir şey söyleyecek misin?
Dostlarım söyledim söyleyeceklerimi zaten. Yani bu işten atılmak hukuksuz bir karar.
Olsun. Kayıtlara geç.
Gel hocam gel.
Mikrofonları uzatalım ki
Mikrofon versek. Mikrofonları uzatsak abi.
Yaklaşalım, mikrofon vereyim.
Ya o zaman yaklaşalım.
Yalnız orada bir kişi. Ya işte, işte.
Bir saniye geçeceğim.
Peki.
Tek taraflı olarak işten atılmış olmam hukuksuz bir karar. Bunun için sendikam belediye işin avukatı gerekli davayı açtı. Ancak gerçekten partisi haksızlığa ve hukuksuzluğa uğrarken, demokrasi mücadelesi verirken C H P'li bir belediye başkanının buna yeltenmiş olması Bodrum için önemli bir sorun teşkil ediyor. Bu arkadaş ben beş yıl seçildim istediğimi yaparım diyen bir belediye başkanı. Bir buçuk yıldır mikro yöneticiliğe soyulmuş, yüzlerce insan hakkında saçma sapan soruşturmalar açtıran, bir dakika geç kaldın, üç dakika tuvalette çok oturdun, dört tane çay içtin diye mobbing uygulayan bir belediye başkanı. Belediyeyi, seçildiği belediyeyi kamu yöneticisi olması gerekirken ve demokrasi yerelden örgütlemesi gerekirken bu arkadaş belediyeyi ağa dedesinin çiftliği sanıyor ve böyle de yönetmeye kalkıyor. Her türlü diyaloğa kapalı, personelle görüşmüyor. Odasına girmek için tanımlı kartınızın olması lazım. Oysa halkçı belediye, belediyelik sloganıyla iktidara gelmeye çalışan partisi kapıların herkese açık olduğunu söylerken lütfen çıkın bakın, kart olmayanın içeri girme şansı yok. Bu da yetmiyormuş gibi ben üç, üçüncü belediye başkanımdır çalıştım. Silahlı korumalarla gezen bir belediye başkanıyla karşı karşıyayız. Ben işimi geri istiyorum. Ve bana yapılan haksızlığı sendikamla beraber protesto ediyorum.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Sen böyle devam. Gel abi.
Sağ ol. Evet.
Biraz kaldırın. Yüzünü göremiyorum.
Ve Sayın Belediye Başkanı'nın benim iş, beni işten çıkart, çıkartarak da kamuoyu yoklaması da yapıyor. Çünkü sırada sendikalı üç yüz işçinin işten çıkartılması listeleri dolaşıyor. Yani bu arkadaş bir yandan Bodrum Belediyesi'ni kâra geçireceğim diyor. Oysa kamu kuruluşudur. Burası bir özel şirket değildir. Burası kâra geçmez. Burada hizmet edilir, hizmetin karşılığı zarar vardır. Ama öte taraftan iki yüze yakın kendi adamını işe alıyor. Yani ortada bir çelişki var. Ortada bir hukuksuzluk ve adaletsizlik var.
Çıkarılan insanların sayısıyla işe alınan insanların sayısı hakkında bir bilginiz var mı son dönem içerisinde?
Şu an e, bu arada günaydın. Teşekkür ederiz burada olduğunuz için sizlere de. Şu an Belediye Sendikası Muğla Şube Başkanı Ender Akbay.
Sizi tanıyalım önce isim soyisim.
E, biz yıllardır Bodrum Belediyesi'nde örgütlüyüz. Bugüne kadar tabii ki ufak tefek işten çıkarmalar oldu. Ama Deniz Bey'in de söylediği gibi bu dönemde başkanımız personelin fazla olduğuyla ilgili söylemlerde bulunuyor. Ama sürecin içinde geldiğimizde bugün bizden böyle haksız olarak atılan ilk kez Deniz Bey'le başladı. Ufak tefek hataları olan arkadaşlarımızın işlerimizi, yolumuzu ayırdığımız arkadaşlarımız var ama bunların hataları var. Yani işe gelmemek gibi veya farklı eylemleri gibi süreçler yaşadığımız ayrılan arkadaşlarımız var. Evet, e, Deniz arkadaşımızın, yoldaşımızın da dediği gibi bir söylem dolaşıyor. Biz bunun önüne de geçmek için bugün çok da uzun süreli olmamak, ikili diyalogları koparmamak adına bugün kısa süreli de olsa bir kırk beş dakika, bir saat bir oturma eylemi gerçekleştireceğiz. Ondan sonra bunları arttırarak devam edebiliriz. Eğer bu hukuksuzluk devam ederse. Tabii ki bu genel merkeze de yansıyacak. Bunun bir benzerini İzmir'de yaşadık. Ve arkadaşlarımız yavaş yavaş tekrar işe dönüşlere başladı. Buradaki süreç dediğim gibi bizim amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Rahatsız, tedavisi devam eden Deniz arkadaşımızın tekrar işine dönmesiyle ilgili bir süreç yaşatacağız. Bakalım inşallah hayırlısıyla bitiririz diye düşünüyoruz. Dediğimiz gibi bizim amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Başkanımızla ikili diyalogları tekrar devam ettirebilmek için uzatmayacağız. Ama baktık ki iş uzuyor, bu sefer biz uzatmaya başlayacağız. Süreç böyle devam edecek arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Başkanın işten çıkarılırken ki gerekçeleriyle, iş hakkı feshedilirken gerekçeleriyle sosyal medya üzerinden açıkladığı gerekçeler arasındaki farkı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu anda dediğim gibi süreci biz de takip ediyoruz ama bizim söylediğimiz şey şuydu. Bizim evet başkanımız bazen sosyal medya üstünden şeyden bizim içeri personelimizin çok fazla sayıda olduğunu, dışarıda çalışanlarımızın az olduğu evet doğrudur. Belki şeydir ama biz söylediğimizde şunu söylüyoruz. Sezonun ortasındayız. Kimseyi ekmeksiz bırakmak. Çünkü herkes işini bir şekilde bulmuş. Çalışacak pozisyonunu ayarlamış ve şöyle anlatmaya çalışacağım, açacağım konuyu.
O anlamda sormadım soruyu.
Sürecin içindeki şey şu. Biz söylediğimizde şu. İkinci bir işi önerin. Yani bir anda çıkış yapmayın.
Belki ihtiyacı var. Dediğim gibi tedavisi var, şeyi olan var, hastası olan var. Sürecin içinde dersiniz ki başka bir işte uygun olarak bize çalışmakta yardımcı olur musunuz dersiniz. Evet, ihtiyacı olan insanlar da gelir size çalışmaya devam eder. Bunun bir örneğini Kültür A Ş'de kapatacağı için söyledi. Bize gittik, konuştuk kendisiyle. Söyledi başkanım, eğer ihtiyacı olan varsa gelsin başvursun. Şu şu birimlerde çalışacak. Evet, buna başvuran arkadaşlarımız var. İşe başlayan arkadaşlarımız da var. Burada örneği aynı şekilde olmalıydı. İkinci bir tercih verilmeliydi diye düşünüyoruz. Düşüncemiz bu. Ve bu diyaloğu kapatmamak adına da görüşmeleri sürdüreceğiz. Yani. Teşekkür ederim. Farklı bir şey var mı?
Yok, sorun bu değildi esasında. Sosyal medya üstünden e, iş, işten
Şimdi sözleşmenin çıkarılıyor diye planlama gereği
Ha,
çıkarılmasıyla ilgili
gerek duymadım diyor da sonra da
anladım, anladım.
söylediği, iddia ettiği e, gerekçelerle e, tebliğ edilenler arasında dağlar kadar fark olduğuna cevap istemiştim.
huzursuzluk yaratıyordu, itiraz ediyordu falan diye sosyal medyada.
Bununla ilgili süreci bir sonrakinde söylesek daha net olur mu? Tamam.
Göreviniz neydi Deniz Bey belediyede?
Metin yazarıyım ben.
Şu ana kadar kaç ana kaç tane kitap, kitap metin yazarlığı yaptınız?
Dokuz yıldır metin yazarıyım. Kendi yazdıklarım dışında Bodrum Belediyesi Kültür Yayınları'nın kurulmasını sağladım. yirmi sekiz tane başka yazarların Bodrum'la ilgili kitaplarının basılmasını sağladım. Kamuoyu açıklamasında da belirttiğim gibi iki bine yakın akademik tezi tarayıp iki yüz küsür Bodrum'la ilgili tezin yayınlanma iznini alarak arşivledim. Bodrum Belleği'nin kurulması tek hayalimdi.
yirmi sekiz tane mi kitap?
Başka yazarların yazdığı yirmi sekiz kitap. Toplamda kırkın üzerinde kitap, kitapçık yayınladım.
kırkın üzerinde. Tamer Bey başkanlığı döneminde kaç kitap çıktı belediyede?
Hiç çıkmadı.
Hiç çıkmadı. Hiç mi çıkmadı?
Hayır.
Yarım, şu anda çıkmaya, yani yarım kalan kitap var mı? Böyle şey çalışılmakta o.
Var. Avram Garanti Bodrumlu'nun yazdığı Bodrum Tarihi kitabının Türkçesini yayınlamıştık. İngilizceye çevrildi, bekliyor.
Niye bekliyor?
Ee, Sayın Başkan kamuoyu açıklamasında da belirttiğim gibi kendisiyle yaptığımız ilk toplantıda, yani bir yıl önce, ben kitap, kültür, bellek istemiyorum dedi.
Kitap istemiyorum.
Evet.
Başka var mı yarım kalan kitap?
Var. Üç buçuk yıl çalışmalarını sürdürüp hazırlayıp yazdığım İz Bırakanlar kitabının İngilizcesi bekliyor. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e bir idareci Hilmi Uran kitabı bekliyor.
Hilmi Uran kitabı.
Evet.
Peki dışarıdan gelen başka talepler var mı?
C H P üzerine notladı.
Yani reddedilen, kabul edilmeyen bu tip çalışmalar?
Bir buçuk yılda bir buçuk yılda Tamer Bey herhangi bir kitap istemediğini açıkça söyledi ve buna da uygun davrandı.
Mandalinci döneminde, Başkan Mandalinci.
Bodrum'da kitap istemiyorum.
İşte bu kitap, bellek ve kültür istemiyorum diyor.
Peki.
Kendisiyle yaptığım toplantıda bana şifa emrettiği şey bu.
Ama bir önceki Ahmet Bey döneminde kültürün başkenti olacak Bodrum gibi bir iddia vardı.
Yani ben o zaman evet, ben o zaman kendisine de sordum. Benimle ne yapmayı düşünüyorsunuz? Mumcular'da kitaplık var. Orada gideyim çocuklarla beraber olayım. Kitap, ben kitapları yazmaya devam edeyim. Hayır dedi. Zaten Mumcular'da kitaplık da kapatıldı.
Ya o zaman metin yazarlığına gereksinim yoktur. Kitap, kitap basmayacağız. Kültür istemiyoruz, sanat istemiyoruz falan. Öyle bir şey olmaz.
Yani planlamasında kültür olmayınca planlamada bana da yer, bana yer olmamış oluyor. Oysa ben toplu sözleşmeli ve sendikalıyım.
Ya bu bir anlamda sizin bu işten çıkarılmanız değil de belediyenin kültürü, sanatı, kitabı tasfiyesi gibi de almamak lazım.
Böyle bir işten çıkarılamazsın. Son noktası olmuş olur. Çünkü ben alanında görevi tanımlı tek metin yazarıyım.
Belediyenin kültüre bakış açısını da sanata bakış açısını da e, bu hareket zaten bir şekilde son dönemde ifadesi oluyor aynı zamanda.
Onu da sizin yorumlarınıza bırakayım. Yani siz de Bodrum'da yaşıyorsunuz. Ahmet Bey döneminde yayınlanmış yaklaşık otuza yakın kitap var.
otuza yakın.
Evet. Tamer Bey döneminde herhangi bir kitapla karşılaşmadınız.
Mehmet Kocadon dönemi, Mehmet Bey dönemi, Sayın Mehmet Kocadon döneminde
yirmiye yakında onun döneminde var.
onun döneminde var. Şu anda sıfır.
Yani Bodrum Belediyesi Kültür Yayınları oluşturuldu dokuz yıldır. Ben bu görevi Mehmet Bey döneminde kabul edip geldiğimden bu yana Bodrum Belediyesi Kültür Yayınları oluşturuldu. Ve bunu da bu, şurada şu anda iptal edilmiş olan Halikarnas Bodrum Belleği ile taçlandıracaktık. Mimarlık kitaplarındaki hocalarla, ki Yiğit hocam da burada, inanılmaz bir çaba harcandı. Uluslararası bağlantılar kuruldu. Ve bunların hepsini gönüllü yaptı hocalar. Süha Özkan, Ahmet Berk, Teoman Başarır, Şefik Onat. Ama gel görelim bunların hepsini elinin tersiyle itti. Benim belleğe ihtiyacım yok dedi. Oysa bu toplumun gerçekten belleğe ihtiyacı var. Bodrum'un Bodrum'un kat ettiği üç bin beş yüz yıllık tarihin ortaya çıkaracak, araştırmacılara kapı açacak tek şey Bodrum belleğidir. Ama Tamer Bey Bodrum belleği için üstelik de öğretmen olan ve annesini vefat ettiğinde buna bağlı protokolle verilen binayı kendi özel arkadaşlarına tahsis etti. Plan proje dairesi kuruyorum diye Tamer Karadağlı'yı başına getirip onu mimarlık baş danışmanı yapıp belleğe ihtiyacım yok deyip ofis yaptı. Ofis olarak da orada duruyor.
İmar üzerine çalışan bir ofis değil mi? Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sendikalı olmak çok güzelmiş arkadaşlar. Baksanıza. Evet, şöyle bir fotoğraf alabiliriz.
Emeğin fotoğrafı. Evet.
Ben
Bir dakika, pardon, pardon. Şuraya çıkmanız mümkün mü? Niye şey olmasın? Şu belediye yazısını da alabilirsek ben alamıyorum daha doğrusu. Benim.
Alınmaz ya.
Şu, şu bir orada al alamaz mıyım? Böyle alırsın. Belediye çıkar mı orada? Evet, evet çıkıyor evet. Ya bir de günahına giriyorsun.
Onu
Eğilmem diyor.
Otursun otursun.
Ya bunu boş ver.
Ya
Adam oturma eylemi.
ya.